Allah sizden ve bizden kabul buyursun. Allah size ve bize bereket versin. Bayramınız mübarek olsun değerli kardeşler. Kardeşlerim, inşallah birkaç tane önemli hususu burada belirtmek istiyor, dile getirmek istiyorum. Evet, bugün güzel bir bayramın içerisindeyiz. Allah Azze ve Celle'ye hamdü senalar olsun ki Allah bizi bir araya getirdi, bizi cem etti. Bugün hayırlı bir gündür. Bugün Allah Azze ve Celle'nin müminlere mutluluk verdiği bir gündür. Her ne kadar güzel bir günün içerisinde olsak da, bir taraftan mutluluk duysak da, bir taraftan sevinç içerisinde olsak da kardeşler, bir diğer taraftan ise kalplerimiz hüzünlüdür. Gönüllerimiz yaralıdır. İçimiz acımaktadır. Zira dünyanın dört bir tarafında, garbında, şarkında, doğusunda, batısında esir olan Müslümanlar vardır. Zira kafirlerin elinde, Haçlıların elinde, Siyonistlerin elinde, zalim diktatörlerin elinde esir olmuş bacılarımız vardır. Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da, Lübnan'da, Cezayir'de, Keşmir'de ve dünyanın birçok yerinde Müslüman bacılarımız kafirlerin elinde tutsak olmuşlardır. Bu yüzden gönüllerimiz bu noktada kırıktır, yaralıdır ve içimiz acımaktadır değerli kardeşler. Gönül isterdi ki onlarla beraber bayramları kutlayalım, onlarla beraber olalım. Ama Rabb-ı Zülcelal böyle takdir etmiştir. Kardeşler, bayram güzel bir elbise giymek değildir. Bayram güzel bir yemek yemek değildir. Belki bizim asıl bayramımız tevhid üzerine birleşmek, tevhidle tanışmak ve hep beraber Allah'ın dinine yardım etmektir. Bizim bayramlarımız inşallah asıl murad ettiğimiz, istediğimiz bacılarımız kamplarda, cezaevlerinde esaretten kurtuldukları gündür. Bizim bayramlarımız onların kafirlerin elinden kurtarıldığı gündür. Asıl bayramlarımız bunlardır değerli kardeşler.
Bu noktaya özellikle temas etmek istiyorum. Bazen küfür bizim şiarlarımıza saldırır. Küfür bizim olgularımıza saldırır. Fakat saldırırken de genel itibari ile ümmetin nabzını ölçme adına saldırır. Aslında bugün bacıların tutsak düşmesi bugünle sınırlı değildir kardeşler. Tarihten gelen bir süreç vardır. Zamanında Ebu Cehil, Sümeyye annemizi ve Ebu Cehil'in torunları, onu takip eden, onun izinde gidenler de birçok bacımızı tutsak ettiler. Aslında bu meselemiz biliyor musunuz kardeşlerden başlıyor. Afiye Sıddıkî bacımızdan başlıyor. O kafirlerin elinde, o Haçlıların eline tutsak düştüğünde ümmetin sessizliği, ümmetin hiçbir şekilde ses çıkarmaması onları ümmetin bacılarına saldırmasına cesaret verdi. Aslında ta oradan bugüne geliyor. Bugün, bugün bizlerin nabızlarını ölçüyorlar. Acaba bunlar bacılarına tecavüz edildiğinde, bacıları tutsak edildiklerinde, bacıları kafirlerin elinde inim inim inlediklerinde veya kendi ellerinde inim inim inlediklerinde bunlar ses çıkaracaklar mı? Bunlar refleks gösterecekler mi? Her defasında ufaktan ufaktan bizlere saldırı yapmaktadırlar. Aslında bizleri bir şeylere alıştırıyorlar kardeşler. Bizi, ümmeti, şiarlarımızı yok etmeye alıştırıyorlar. Şiarlarımızı, değerlerimizi, kıymetlerimizi yok etmeye alıştırıyorlar. Ve yaklaşık sekiz yıldır, belki dokuz yıldır, belki on yıldır hatırlarsanız bir bacının, bir bacının tırnağına dahi bir zarar geldiğinde hepimizin refleksleri çok farklıydı. Hepimiz farklı tepkiler gösteriyorduk. Ama gelinen süre odur ki, gelinen süre odur ki o reflekslerimizi, o tepkilerimizi bizler kaybettik kardeşler. Evet, kendini Müslüman zanneden liderler, alimler, şeyhler, bireyler ve cemaatler, nasıl ki Ebu Gureyb'de olan Nur bacımızın, Fatma bacımızın sesine kulak vermediler. Bugün de kendini lider zanneden, kendini ümmetin önderi zannedenler üç maymunu oynamaktadırlar. Ve bunları dile getirmekten imtina ediyorlar. Bu şiarlarımızı, namusumuzu, şerefimizi, haysiyetimizi, izzetimizi dile getirmekten haya ediyorlar kardeşler. Hatırlar mısınız? Nur bacımız da Fatma bacımız bizlere ne söylüyordu? Diyordu ki, hel entum la ta'qilune halena.
Hel hakikaten ennekum la ta'lemune ma bina. Gerçekten sizler bizim hallerimizi görmüyor musunuz? Halimizin ne olduğunu akletmiyor musunuz? Gerçekten sizler bizim başımıza gelenleri sizler görmüyor musunuz? Diyorlardı. Nahnu ahavatukum. Bizler sizin bacılarınız değil miyiz? Bizleriz sizin bacılarınız. Anneleriniz, kız kardeşleriniz bizleriz diyorlardı. Seyuhasibukumullah. Allah sizden hesap soracaktır. Bizim hakkımızda Allah hepinizden tek tek hesap soracaktır. Fettekullaha fina. Bizim hakkımızda Allah'tan korkun. Bizim hakkımızda Allah'tan korkun. Uktuluna ma'hum ve dammiruna ma'hum ve la ted'una hakeza. Onlarla beraber bizi öldürün. Onlarla beraber bizi bitirin. Onlarla beraber bizi yok edin diyorlardı. İşte bugün de yine küfrün elinde ümmetin bacıları, ümmetin kızları, ümmetin anaları tutsak edilmiş. Ve inim inim inlemektedirler. Zulme boyun eğmek aslında en büyük zulümlerden bir tanesidir kardeşler. İşte bu olguları zaman ile, bu şiarları zaman ile bizim içerimizden çıkardılar. Hatta bunu dile getirmekten bile bizi uzaklaştırdılar kardeşler. Evet, bir maslahat varsa ümmetin iki tane maslahatı vardır. Bir imandır, iki de namusudur. Biri dinidir, biri de namusudur. Eğer bu ikisi ayaklar altına alınmışsa, eğer bu ikisi çiğneniyorsa, mahal geliyorsa ona, o zaman hiçbir ümmetin maslahatı kalmamıştır. Asıl maslahat bizim izzetimiz, asıl maslahat bizim şerefimiz, asıl maslahat onları dile getirmek, asıl maslahat ümmetin kalbine hançer gibi saplanan bu durumu bitirmektir. Asıl maslahat şahıslarımız değildir kardeşler. Eşimiz, çocuğumuz, kızımız eğer kafirlerin elinde olmuş olsaydı, o zalimlerin elinde olmuş olsaydı, emin olun ki, emin olun ki boğazımız yırtılana kadar onların kurtulması için konuşur, onların kurtulması için mücadele ederdik. Ama bugün görüyoruz ki küfür öyle bir sistem kurmuş ki, küfür bizim üzerimize öyle planlar, öyle projelerle geliyor ki bize olgularımızı, şiarlarımızı, namuslarımızı uzat, unutturdular. Eğer Resulullah aleyhissalatu vesselam olsaydı kardeşler, vallahi ordu hazırlardı Resulullah bir kadın için. Selahaddin Eyyubi ordu hazırladı değerli kardeşler.
Evet, bugün bunları dinlendirmek hepimizin üzerine aslında bir farziyettir. Hepimizin üzerine vacip olan bir durumdur. Bu yüzden kardeşlerim, acılarımızı taze tutalım. Gönüllerimizde onların acıları, sıkıntıları hiçbir zaman bitmesin ki Allah Subhanahu ve Teala bizim ellerimiz ile onları kafirlerin elinde, o zalimlerin elinden kurtarsın. Aksi takdirde vallahi bizler de zillet çukurlarından bir çukurun içerisine girmiş olacağız. Kardeşlerim, bacılarımızı özellikle belki bizi duyarlar. Bilsinler ki Allah Azze ve Celle ümmetin içerisinden birilerini çıkaracak ve onları dinlendirecektir. Bilsinler ki فَوَاللّٰهِ وَاللّٰهِ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğunu bilsinler. Ebşir ya uhta, sevin ey bacım, sevin ki Allah Azze ve Celle seni tek başına bırakmayacaktır. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış kapısı aralar. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir kapı açar. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ اَمْرِهِ يُسْرًا. Kim Allah'tan korkarsa Allah onun emrinde, onun işinde ona mutlaka bir kolaylık verir. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ. Kim Allah'tan korkarsa Allah onun günahlarını korkması hasebiyle bağışlar. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimelerde böyle buyuruyor. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Hiç ummadığı yerde, hiç görmediği yerde, hiç bilmediği yerde ve duymadığı yerde Allah Subhanahu ve Teala onları rızıklandıracaktır diyor. Hiç görmediği bir yerde Allah Azze ve Celle onları rızıklandıracaktır. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a tevekkül ederse, ona dayanırsa o ona yeterlidir. Allah Azze ve Celle ona yeterlidir. İnna Allahe bâligu emrih. Allah emirlerini yerine getirendir. Kad cealallahu li kulli şeyin kadra. Allah Azze ve Celle her şeyi bir takdirle, bir ölçüyle yaratmıştır. Belki Allah Subhanahu ve Teala bu ümmetin içerisinde birilerini çıkaracak, onları gündem edecek ve onların kurtulmasına sebep olacaktır. Allah Azze ve Celle onları bu şekilde rızıklandıracaktır. Bize göre en büyük rızıklardan bir tanesi o bacılarımızın kafirlerin elinde tutsaklıklarının bitmesidir değerli kardeşler. Bunun dışında şu anda gördüğümüz bir rızık yoktur. Ve onları Allah'ın izni ve inayetiyle Allah bu ümmetin içerisinden öyle yiğitler çıkaracaktır ki وَيَشْفِي صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ. Müminlerin kalplerine, müminlerin gönüllerine şifa olacaktırlar. وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ. Ve onların kalplerini ferahlatacak, içlerindeki öfkeyi, kahrı giderecektirler. Böyle insanlar Allah'ın izni ve inayetiyle ortaya çıkacaktırlar kardeşler. Kardeşlerim, bakın dikkat edin.
Bize bunları unutturdukları gibi bize aslında çok şeyi unutturdular. Çok güzel olguları unutturdular. Çok güzel toprakları unutturdular bize. Her Ramazan gördüğünüz gibi gözlerimizin içine soka soka gözlerimizin önünde Mescid-i Aksa'yı talan etmektedirler. İsrail, evet Siyonistler Mescid-i Aksa'yı talan etmektedirler. Oysa ki bize göre aslında bunu unutmamamız lazımdı. Onun fethini asla ama asla gönüllerimizden çıkarmamamız gerekiyordu. Çünkü Allah Azze ve Celle orayı bizim için ilk kıble yapmıştı. Allah Resulü Allah'ın yanında yanına çıktığı zaman Mescid-i Aksa'dan çıkmıştır. Ne diyor Allah Subhanahu ve Teala ayette? Subhanellezî esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa'llezî bârakna havlehu. Allah Azze ve Celle kendi ayetlerini kuluna tanıtmak, kuluna öğretmek için bir gece vakti Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, etrafı bereketli kılınmış Mescid-i Aksa'ya götüren Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Evet, öyle bir yerdir ki Allah Resulü Ardul Mukaddes demiştir. Orası mukaddes topraklardır. Buhari'nin hadisinde geçiyor, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki orada hilafet kurulacaktır. Hilafetten sonra zelzeleler olacaktır. Zelzelelerden sonra büyük emirler, büyük olaylar meydana gelecektir kardeşler. Ve ondan sonra kıyamet şu elini Müslümanın başına bırakıyor. Kıyamet diyor bu elimin senin başına yakın olduğu kadar yakın olacaktır. Ardul Mukaddes orasıdır. Ve birileri bizim orayı unutmamızı, oraya hiç, orayı hiç dinlendirmemizi istemektedir. Kardeşler, şeyhlerimizden bir tanesi şiir olarak diyor ya, Naam ya Filistin, Naam ya Filistin, evet ey Filistin. Enne fi zannel yahud ennena nesinaha. Yahudiler zannettiler ki bizler orayı unuttuk. Ve zannu ennehum eşgaluna anha. Onlar bu şeyle bizi meşgul ettiklerini zannettiler. Kella ya Yahud. Hayır ey Yahudiler. Kella ya Yahud ma nesina Filistin'e lahza. Bir an bile olsun hayır biz asla Filistin'i, Mescid-i Aksa'yı, Ardul Mübarek'i asla unutmadık. Ve biiznillahi Teala len nensa. Ve asla da biiznillahi Teala orayı bizler unutmayacağız. Ve kariben kariben biiznillah. Ve kariben kariben biiznillah. Pek yakında, pek yakında tesma'une debibel mücahidin. Mücahitlerin ayak seslerini işiteceksiniz. Kariben biiznillah. Yevme terawnehum ba'ida.
ve nerahum kariba. Sizler o günü çok uzak görüyorsunuz. Lakin bizler o günü sizin için çok yakın görüyor ve sizler ağaçların arkasına saklanıp ağaçların bize haber vereceği günü bizler çok yakın görüyoruz. Siz bunu istediğiniz kadar uzak görün. Ve hâhuna nahnu naktaribu minkum yevmen ba'de yevm. İşte bizler gün geçtikçe size yaklaşmaktayız. Biiznillahü Teala orası fethedilecektir. Ve enne hisabukum leasirun asir. Ve iyi bilin ki sizin hesaplarınız da çok çetin olacaktır. Zannetmeyin ki bizler Aksa'yı, mübarek toprakları unuttuk. Len tehlemu fi Filistin'e ebeden ya Yahud. Sizler asla Filistin'de, Mescid-i Aksa'da asla rahat olmayacaksınız. Ve len tekune darakum ve ardakum. Ve hiçbir zaman orası ne sizin diyarınız ne de toprağınız olacak. Len tekune Filistin illa makbarakum. Biiznillahü Teala Filistin ve Mescid-i Aksa ancak ancak sizin kabirleriniz olacaktır. Allah'ın izni ve inayetiyle. Kardeşler, bizler eğer bu düşüncelerle, bu gayelerle yola çıkmazsak hiçbir zaman için ne zaferi elde edebilir ne de bacılarımızı o kafirlerin elinden kurtarabiliriz. Topraklarımız kafirlerin elinde inim inim inlerken bacılarımız da aynı zamanda kafirlerin elinde inim inim inlemektedir. Şimdi ise tam da müminlerin bugün yapması gereken şey budur. Bütün ihtilaflarını tevhidin dışında, şirk ve tağutlardan beraatın dışında bütün ihtilaflarını bir kenara bırakıp asıl olan amaç ve gayelerine adapte olmalıdırlar. Asıl gayemiz, amacımız, uğraşımız, meşguliyetlerimiz kalbimizde bir hançer gibi saklanan bacılarımızın acıları olmalıdır. Bacılarımızın ahları olmalıdır. Bize sizler akletmiyor musunuz? Sizler anlamıyor musunuz? Bizim başımıza neler geldiğini görmüyor musunuz diyen bacılarımızın seslerine kulak vermek, kulak vermek olmalıdır ki Allah Azze ve Celle bizi başarılı kılsın. Peki size soruyorum kardeşlerim. Eğer bir bacınız, bir eşiniz eğer o kafirlerin elinde olmuş olsaydı, hatta şöyle söyleyeyim, ufacık bir malınız dahi kafirlerin eline geçtiğinde birçok genci ayağa kaldırabiliyor, o malınız için mücadele edebiliyorsunuz. Evet, bugün de sizin bacınız, sizin anneniz, tabiri caizse eşlerimiz, çoluk çocuğumuz kafirlerin elindedir. Yapmamız gereken maddi ve manevi ne kadar şey varsa bunların hepsini tek tek kardeşler icra etmeliyiz. Kendi eşimize ve çocuğumuza düşündüklerimizi onlar için de düşünmeliyiz ki Allah Azze ve Celle onlar ile bizlere merhamet etsin. Peki kardeşler, bizler bu yola çıkmazsak, bizler bu olgularla beraber hareket etmezsek, bacılarımıza yardımcı olmaya çalışmazsak ve gönüllerimizde onların acını, acısını taşımazsak biliyor musunuz ne olacak? Allah Azze ve Celle söylüyor.
Diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İzâ qîle lekum unfiru fî sebîlillâh fâqaltumu ilel ard aradîtum bil hayâtid dünya minel âhire femâ metâ'ul hayâtid dünya fil âhireti illâ kalîl. Ey iman edenler, size ne oluyor da Allah yolunda çıkın denildiğinde yere çakılı duruyorsunuz? Sizler dünya hayatını ahiret hayatına tebdil mi ediyorsunuz? Değiştiriyor musunuz? Oysa ki dünya hayatı ahiretin karşısında pek az değil midir? Dünya hayatının metaı Allah Azze ve Celle'nin bizlere sunacağı ahiret hayatından, cennet hayatından daha az değil mi? Daha değersiz değil mi? İlla tenfiru yu'azzibkum azaben elima ve yestebdil kavme gayrakum ve la tadurruhu şey'a. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Ya sizler çıkarsınız, ya bu uğurda mücadele edersiniz, ya bu olguları ayakta tutar, ya bu olguları kaldırırsınız, ya da Allah Azze ve Celle sizlere azap eder. Sizin yerinize başka bir kavim getirir. Ve sizler hiçbir şekilde de onlara zarar veremezsiniz. Allah her şeyi yapmaya kadirdir. Mutlak kudret sahibidir. Eğer bizler bu işin üstesinden gelecek müminler olmazsak, eğer bizler onların acılarını içimizde hissetmezsek Allah Azze ve Celle başka bir kavim getireceğinden hiç kuşkunuz olmasın. Ha entum haula. Ey müminler, işte sizler tud'auna litunfiqu fi sabilillah feminkum men yebhalu ve men yebhalu fe innema yebhalu li nefsih. Evet, işte sizler ey müminler. İşte sizler, sizlerden mallarınızı Allah yolunda harcamanız istenmektedir. Sizden bazıları bu noktada cimrilik ediyor. Kim cimrilik ederse ancak kendine zarar vermiş olur. Vallahu ganiyyun ve entumul fukara. Allah ganidir. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Ama sizler, sizler fakirsiniz. Sizler ona muhtaçsınız. Ve in tetevellev yestebdil kavme gayrakum thumme la yekunu emsalakum. Eğer siz bundan sonra İslam uğrunda fedakarlık yapmaktan çekinirseniz, gerisim geriye giderseniz, İslam'ın şiarlarını sizler eğer ayakta tutmazsanız Allah sizin yerinize başka bir kavim getirecek. Ve son olarak ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala ثُمَّ لَا يَكُونُ اَمْثَالَكُمْ. Onlar da sizin gibi olmayacaklar. Yani onlar bacılarının çığlıklarına sessiz kalmayacaklar. Onlar Allah'a itaat etmede asla ama asla geri durmayacaklar. Onlar mücadeleden, fedakarlıktan asla ama asla geri durmayacaklar diyor Allah Azze ve Celle. Sizi değiştiririz, yerinize başka birilerini getiririz. Siz bunları gündem etmiyor musunuz? Allah birilerini getirir, bunları gündem eder.
Siz Allah için bir araya gelip cemaat olmuyor musunuz? Allah birilerini getirir, cemaat de eder. Siz Allah için sefere çıkmıyor musunuz? Allah birilerini getirir. Evet, sefere çıkarlar. Siz bacılarınızı dinlendirmiyor musunuz? Allah birilerini getirir, o bacılarınızı dinlendirir ve o bacılarınızın kurtulması için elinden gelen bütün gayreti ve çabayı sarf eder. Siz Mescid-ül Aksa'yı, Mescid-ül Haram'ı dinlendirmiyor musunuz? Allah Azze ve Celle değiştirir, getirir yerinize başka birilerini ve sizin gibi de asla olmazlar. Madem ki Allah bizi değiştirecek, birilerini getirecek, kardeşler, değişenler biz olalım. Anlatanlar biz olalım. İcraat edenler biz olalım. Hizmet edenler biz olalım ki Allah Subhanahu ve Teala bizi aziz kılsın. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ya'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel mu'minin ezilletun alel mu'minin a'izzetun alel kafirin yücahidune fi sebilillah ve la yehafune levmete laimin. Ey Allah'a iman edenler! Ey Allah'a iman edenler! Eğer siz dininizden dönerseniz, eğer bu olguları bitirirseniz kendi içinizde, Allah sizin yerinize başka bir kavim getirecek. Çok yakında, pek yakında Allah sizin karşınıza başka bir kavim getirecek. Onlar Allah'ı severler. Allah da onları sever. Onlar Allah'ı sever, Allah da onları sever. Ezilletun alel mu'minin, aizzetun alel kafirin. Kafirlere karşı şerefli, izzetli olacaktırlar. Müşriklere karşı şerefli, izzetli olacaktırlar. Müminlere karşı da zelil, alçak gönüllü olacaktırlar. Allah yolunda cihad edecekler onlar. Mallarını, canlarını harcayacaklar. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Hiçbir kınayıcının kınamasından da korkmazlar. Ne onların iftiralarından, ne onların töhmetlerinden, ne onların yalanlarından, ne arkadan konuşmalarından, hiçbir kınayıcının kınamasından asla ama asla korkmazlar. Hedeflerine kilitlenmişler. Hedefleri için hareket etmektedirler. Bacılarını düşünürler. Müslümanların birliğini ve beraberliğini ikame ederler. Allah'ın şeriatını düşünürler. Dinlerini yeryüzüne hakim kılmak isterler. La yekafune levmete laim. Hiçbir kınayıcının kınamasından, sözcünün sözünden asla ama asla çekinmez, korkmazlar değerli kardeşler. Zalike fadlullahi yutihi men yaşa. İşte bu Allah'ın kendisine dilediği bir, verdiği bir fazıldır. Bir yardımdır, bir fazilettir değerli kardeşler. Peki size söylüyorum kardeşler. Şimdi hedeflerimizi büyük tutalım. Vallahi Allah Azze ve Celle küçük topluluklar demeyin.
Dünyaya karşı bütün devletler, dünya küresel güçlere karşı küçük küçük pozisyondadırlar. Ama Allah Azze ve Celle müminlere mutlak zaferin vereceğini, sevindirici haberlerin vereceğini Allah Azze ve Celle söylüyor. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Allah iman edenlere ve salih amel işleyenlere vaat etmiş, onları yeryüzünde halife kılacak. Hilafet sancağını Allah Azze ve Celle iman eden, salih amel işleyen kişilerin eline verecek. Temkini verecek, korkudan sonra emniyeti verecektir diyor Allah Azze ve Celle. O zaman bizim hedefimiz şu olsun: Bedir kuyuları. Bedir kuyularında su içene kadar durmayalım kardeşler. Hedefimiz bacılarımız olsun, meşguliyetlerimiz bunlar olsun. Beşerli, onarlı, otuzarlı, kırkarlı, yüz elli gruplarla, beş yüz elli gruplarla bir şeyin ikame edileceği zihniyetini kafamızdan çıkaralım. Biz ancak bir olmakla, beraber olmakla bu olguları inşa edebilir ve ayağa kaldırabiliriz. O zaman hedefimiz yüksek olsun kardeşler ki Allah Azze ve Celle o tebdil ettiği kavim biz olalım. O değiştirdiği kavim biz olalım. Onlar hiçbir kınayının, hiçbir kınayıcının kınamasından korkmazlar. Allah Azze ve Celle hem doğuda hem batıda hem şarkta hem garpta esaret altında olan bacılarımızı kurtarsın demiyorum. Allah bizim ellerimizle onları kurtarsın. Bizi onlara yardımcı kılsın. Bizi onlara hami kılsın. Onların şereflerini, izzetlerini ayaklar altına alanları bizim ellerimizle onları ezmeyi Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Mescid-i Aksa'yı ve Mescid-i Haram'da da su içmeyi ve beraber namaz kılmayı Allah Azze ve Celle şu ortamda kıldığımız gibi bizlere nasip etsin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bayramınız tekrardan mübarek olsun.